3-4 günden beri Kaynarca Pendik Kurtköy civarında yaklaşık 20 tane aracımız gasp oldu. Sadece sesimizi duyurmak istiyoruz. Burada yolu kapattık. Bu işi olan, hasta olan arkadaşlardan da biz özür diliyoruz. Buradaki amacımız tamamen bizim sesimizi duyurmaktı. Gasp oluyoruz. Gasp. Devlet sahip çıkmıyor bize. Emniyetin buna el atmasını istiyoruz. 11'den sonra akşam yolcu alamıyoruz. 11'den sonra. 11'den sonra yolcu. Bilmiyoruz, polis biliyor bizi.
Aynı kişiler. Hep aynı kişiler. Başkan, aynı kişiler. Şahıslar aynı.
Genel
Efendim, sadece paranızı mı alıyorlar?
Silah çekip para alıyorlar. Silah çekip para alıyorlar.
Taksiciyiz, haklıyız, hakkımızı alırız. Taksiciyiz, haklıyız, hakkımızı alırız.